Nasılsın, iyi misin? Merhaba, nasılsın, iyi misin? Merhaba, kolay gelsin. Hayırlı sabahlar, günaydın. Hayırlı sabahlar, günaydın. Günaydın, hayırlı sabahlar. Günaydın, hayırlı sabahlar. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyi misin?
Temiz Şehir Düzce diyoruz. Şehirde hep beraber yaşamanın ortak kuralları, kaideleri vardır. Kamu kurumlarımız içerisinde yaşadığımız şehrin çevre temizlik hizmetleri, çöp hizmetleri belediyemiz tarafından hayata geçirilir. Evlerimize biriktirdiğimiz çöpleri birileri alıp farklı bir yerde işlemezse neredeyse 50 bin hanenin olduğu Düzce şehrinde çöp dağları ortaya çıkar. Etrafta çöp dağları görüyor muyuz? Yok. Belediyemiz, Çevre Temizlik Müdürlüğümüz bu konuda görevini hakkıyla yerine getirmekte. Ama bugün bu kampanyanın da başlamasına bir parça vesile olan kurumsal çöp hizmetleri çok iyiyken hemşerilerimiz düzleminde birazcık çuvaldız batırmamız gerekli mi? Çok daha temiz günlerde olacağımızı biliyorum. Belediye başkanımızın şahsında belediyemizi tebrik ediyorum. İnşallah bu kampanya bir farkındalığı da doğuracaktır. Temiz Şehir Düzce kampanyası hayırlı olsun. İşin özü temizlik diyelim.
Temiz Şehir Düzce, yani Düzce'nin temiz, pırıl pırıl bir şehir olması için bir kampanya başlatıyoruz. Buradaki amacımız yaz aylarında insanlar parklarda oturdukları zaman parkları, bahçeleri, yolları maalesef daha fazla kirletiyorlar. Geçenlerde arkadaşlarımız bir anket gerçekleştirdiler. Sorduk. Ya bu şehir biz akşam temizliyoruz, sabah bakıyoruz her taraf çöp içerisinde kirli. Bakın, mikrofon tuttuğumuz insanların neredeyse tamamı ceza kesin diyor. Biliyorsunuz ceza çok hoş bir şey değil ama bu vesileyle ifade edeyim ki bundan sonra etrafı kirletenlere, gereksiz yere çöp bırakanlara, çöp atanlara değerli arkadaşlar ceza uygulayacağız. Yani bugün bunu ifade edeyim. Hiç kimse kızmasın. Çünkü ceza uygulaması talebi sizlerden geldi. Bugünden itibaren cezai işlemlere başlayacağız. Bu şehrin tertemiz, bu şehrin pırıl pırıl olması için Temizlik İşleri Müdürlüğümüz ve diğer birimlerimiz canla başla çalışacaklar. Pırıl pırıl tertemiz parklarıyla, caddeleriyle, yollarıyla bir şehir oluşturacağız. Her zaman söylüyorum. İnsanlar şehirleri, şehirler insanları inşa eder. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Vatandaşlarımıza temizlik bilincini aşılamak ve temizlik kültürünü sürdürmek için herkesten bu kampanya için destek bekliyoruz. Kampanyamız 64 mahallenin bütün sokaklarında, parklarında ve meydanlarında gerçekleşecektir. İlk mahallemiz Cediye Mahallesi olarak kampanyamızı başlatıyoruz. Biz bu konuda kararlıyız. Çevremizde kirletenlere müsaade etmeyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Çevre kurulu kararı tarzında bir de.